Ayşe Reva. Ayşe Revacığım, anneciğim ben sana çorba yaptım, getireyim, içer misin?
Dedi.
Tamam annem, hemen getiriyorum.
Ama kaşık dedi.
Kaşık da getireyim anneciğim. İçeceksin ama, tamam mı? Hadi bakalım. Hemen Ayşe Reva'nın çorbasını yapalım. Hadi bakalım. Ayşe Reva bu çorbayı çok sever. Şöyle renkli renkli. Oh. Renkli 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 bir çorba oldu. Yeşil var, kırmızı var, turuncu var, sarı var, pembe var, mor var. Ayşe Reva şimdi çorbasını içsin. Hemen götürelim. Ayşe Revacığım, al bakalım çorbanı.
Kodiye.
Evet. Aa, ne yapıyorsun? Kaşıkla yiyeceksin anneciğim.
Evet.
Hangi renk düştü? Kırmızıyı düşürmüşsün. Kaşıkla ye, tamam mı?
Anne anne.
Aa, kaşıkla aynı renk o. Yeşil yeşil.
Yedi yedi artık gidiyor.
Kırmızı yiyeceksin önce. Güzel mi çorba? Hmm, hapur hapur hepsinden ye, tamam mı? Benim kızım çorbasını yiyecek, sonra da büyüyecek. Bu nasıl bir çorba?
Abuguta.
Hı hı. Abur cubur çorbası yaptım ben kızıma. Ayşe Reva, sen bütün renkleri biliyor musun bu çorbadaki?
Tamam. Yeşil, kırmızı, pembe.
Say. Yeşil.
Yeşil,
Turuncu var. Aa evet, ben turuncuyu söylememiştim.
yeşil, kırmızı, kırmızı, pembe,
Mor.
yeşil.
Sarı. Sarı var mı? Göstersene bir sarıyı.
Hayır. Hayır.
Aa evet, o da sarı. Ne yapıyorsun sarı? Nereye gidiyorsun?
Ay.
Tamam, sen bunu ye, tamam mı anneciğim? Benim birazcık işlerim var. Ben geri gelirim. Anneciğim hangi rengi yedin?
Hayır.
Sarıyı da mı yedin? Tamam.
Güzel.
Hadi ben gelirim yanına anneciğim. Ayşe Reva. Ayşe Reva. Anneciğim ne yapıyorsun sen? Ayşe Reva'nın çorbasını getirecektim ben ya. Ayşe Reva. Kızım çorba yapmaya gittin. Sen burada uyuya mı kaldın? Ayşe Reva. Ayşe Reva'cığım. Anneciğim. Ayşe Reva. Uyanır mısın? Çorbanı getireceğim bak şimdi. Ayşe Reva. Kızım. Anneciğim aç gözünü. Bak bir bana bir bak. Açar mısın gözünü? Aç anneciğim.
Anneciğim çorba istemiştin ama sen içeceğim demiştin. Ayşe Reva, açar mısın? Ayşe Reva. Anneciğim niye uyudun sen? Çorba getirecektim.
Ben çorba içiyor.
İçtin mi çorba?
Evet.
Kızım ne zaman içtin çorba? Burada uyuyakalmışsın.
Ben rüya çorba nerede?
Rüyada çorba mı gördün sen?
Abucu çorba.
Abur cubur çorbası gördün. Nasıl bir çorbaydı?
Ee, hadi böyle.
Sakızlar vardı.
Evet.
Nasıl bir sakızdı?
Turuncu, siyasi, kırmızı.
Aa, sen rüyanda çorba mı gördün? Abur cubur çorbası mı gördün?
Evet.
Hayır anneciğim, ben sana çok güzel sebze çorbası yaptım.
Ee!
Şaşkın. Burada uyuyakaldın.
Hı.
Öyle şeyler mi gördün rüyanda?
Evet.
Ama benim yaptığım çorba içeceksin Ayşe Reva. Öyle bir çorba yok.
Ee,
Ama sen dedin anne içeceğim dedin. Of ya. Rüyan seni var ya böyle işte kafanı karıştırdı ya. İçmeyecek misin yaptığım, yaptığım çorbayı? Ayşe Reva lütfen ama bir bana döner misin? Ama ben o kadar gittim uğraştım yaptım anneciğim, getireyim mi çorbanı?
ben bunu çorba istedim.
Ne istiyorsun?
Al bunu çorba.
Abur cubur çorbası. Ya bu rüya da nereden çıktı böyle ya? Tamam dur, sinirlenme Ayşe Reva. O zaman önce benim yaptığım çorbayı iç. Sonra senin rüyandaki gibi bir çorba yapalım.
Tamam.
Tamam mı? Kabul mü anneciğim? Bak anlaştık, görüyor musun? Hadi o zaman ben getiriyorum birazdan çorbanı. Uyumak yok ama bu sefer yine. Sonra ben uyanınca yine böyle bana sinirleniyorsun abur cubur çorba diye. Tamam mı? Tamam mı?
Hı.
Ayşe Reva gelmeden bu çilekli şekeri yemem lazım. Ay ne kadar güzel şekersin sen böyle. Ayşe Reva'nın hiç sesi çıkmıyor zaten. O gelene kadar hemen bitireyim ben bunu. Ay ama çok uykum geldi ya. Ben şimdi bunu açarsam bu yarım kalır. En iyisi birazcık şöyle yatayım. Uyandığımda yerim.
Anne.
Aa, bu da ne ya? İnanmıyorum. Kim verdi bunu bana? Bu domates de neyin nesi? Benim çilekli şekerim nerede? İnanmıyorum ya. Kornetli domates de nereden çıktı? Ben bunu istemiyorum. Ayşe Reva nerede acaba? Ayşe Reva, bunu sen yaptın kesin bana. Ayşe Reva, benim çilekli şekerimi sen mi aldın? Neredesin Ayşe Reva? Of Ayşe Reva. Pepe, Ayşe Reva'yı gördün mü? Hayır, görmedim. Niloya gördün mü Ayşe Reva'yı? Hayır, görmedim Ayşe Reva ablamı. Of ya, siz neden görmediniz acaba? Nasıl görmüyorsunuz? Ben şurada yatıyordum. Şeker de elimde böyle duruyordu ya. İnanmıyorum. Ayşe Reva. Ayşe Reva. Aa, şekerim. Şekerim. Ayşe Reva. Senin başının altından çıktı bu. Ver çabuk şekerimi. Ver çabuk şekerimi diyorum sana. Ben bunu ne yapayım? Bu domates senin olsun. İstemem ben bu domatesi ya. Bana ne ya?
Hayır.
Ayşe Reva ya, verir misin şekerimi? Ver şekerimi. Ver şekerimi. Ver şekerimi.
Hayır.
Ver, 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 ver diyorum sana.
Hayır.
Ver diyorum sana, ne yapıyorsun ya? Ben bunu mu yiyeceğim ya Ayşe Reva? Ben bunu yemem, ben bunu istemem. Al bunu sen ye. Al şunu, al şunu ya. Bir durur musun? Bir çilekli şekerime bakacağım. Çilekli şekerim. Neden aldı seni Ayşe Reva ya? Kızım ver şunu, o benim olacak ama ya. Ben bunu istemem. Al bu senin olsun. Al al al, ben bunu istemem. Bu ne ya? Ben domates mi yiyeceğim? Hayır, ben çilek yemek istiyorum.
Yedi.
Ben domatesi sevmiyorum. Ben çileği seviyorum. O yüzden çilekli şeker aldım. Ver şunu. Ver şunu. Ver şunu Ayşe Reva. Ver şunu. Ver şunu. Ver şunu. Ya verir misin Ayşe Reva çilekli şekerimi? Ya ver, kırmışsın. Anneciğim ya, bakar mısın şuna? Bir dur bir dur, kırılmış burası bak. Neden böyle yaptın Ayşe Reva? Neden kırdın şekerimi? Daha gülme bak, daha alıp kaçıyor. Bak daha alıp kaçıyor. Ver şunu, ver. Ya nereye gidiyorsun Ayşe Reva? Nereye gidiyorsun ya? Verir misin? Verir misin? Ama yeter artık ya. Her defasında benim hep şekerlerimi, çikolatalarımı sen alıyorsun ya. İyi ki bir uyuyakaldık var ya şurada. Ne yapıyorsun sen? Neden bindin bu arabanın üstüne? Şekerimi verir misin? Çilekli şekerimi verir misin?
Hayır.
Ayşe Reva, ne yapıyorsun ya? Bak düşersin ama oradan. Ama kim yiyecek bu çilekli şekeri?
Be.
Sen mi? Ama belki sen de uyuyakalırsan ben de senden alırım. Uyumaz mısın?
Hayır.
Hadi uyuyakal ya, sen de uyu hadi. Uykumuz geldi, hadi yat uyu. Hadi hadi hadi. Kapat hadi gözlerini de.
Kapat gözlerini de. Of ya, Ayşe Reva'dan hemen almam lazım. Ben böyle uyuyakalmıştım. Ayşe Reva benden almıştı. Ayşe Reva uyudu. Hemen alayım, hemen alayım. Ah, ne yapıyorsun ya? Nasıl korktum? Uyumadın mı sen? Seni şakacı seni. Seni şakacı seni. Seni şakacı seni. Ah, Ayşe Reva yine uyudu. Yine uyudu. Hemen alayım, hemen alayım. Ah, Ayşe Reva ya. Her defasında beni korkutuyorsun. Her inanmıyorum artık sana. Ver şunu bana. Ver şunu. Umutlanmıştım. Uyudun sanmıştım. Hemen elinden alacaktım. Verir misin ya? Ver şekerimi. Ayşe Reva ne olacak şimdi? Paylaşalım mı? Yavaş yavaş süpürgeye basacaksın. Yavaş. Ayşe Reva ver, ben yiyeyim onu. Kim yiyecek?
Be.
Paylaşsak.
Tamam.
Olur mu? Domatesi de paylaşalım, bunu da. Anlaştık. Tamam mı?
Hı.
<laughs>